Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Ankara'da böyle güneşli çok güzel bir haftaya başladık. İnşallah bütün haftada böyle güzel geçer diyorum. Bugün neler yapacağız hiç fikrim yok. Bakalım ilk başta ne yapıyoruz? Her pazartesi artık rutin oldu. Sabah ilk diyetisyenle başlıyorum. Şimdi gidelim bir kontrolümüzü yapalım. Ondan sonra bakalım gün nasıl geçecek. Bakın şimdi biz neredeyiz? Ankara'nın meşhur yedinci caddesindeyiz. Simoş, annem, ben çıktık biraz kahve içelim, bir yere oturalım dedik. Şimdi kahve içeriz. Ondan sonra ben Oğuzhanların yanına gideceğim. Önce bir ofise uğrarım. <laughs> Çok iyi çektim. Çekmeyi unuttum. Biz Türk kahvemizi içtik. Bitti kahveler. Hatta karşı tarafımda şu an <laughs> bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Bir kocaman tatlı bitti. Simay maşallah güzel sıyırmış tatlıyı. Bugün hava o kadar güzeldi ki güneşli, mis gibi hava vardı. Ofise uğradım. Ofiste biraz bir saat, iki saat vakit geçirdim. Haydi gidelim. Markete geldim. Bakalım neler var. Şimdi eve geldik. Oğuzhan'la Seyhan'ın evine. Gelirken Batuhan'la yolda çok sağlıklı şeyler aldık.
Ha evet.
Şimdi birazdan Batuhan size göstersin sağlıklı yiyecekleri. Tamamen böyle diyet e, yemekleri yapacağız akşam. Sağlıklı şeyler yiyeceğiz. Göster.
Ee, çünkü her şey çok sağlıklı.
Evet.
Öncelikle hani e, yoğurt detayından kaçınmayalım lütfen.
Yoğurt ve fesleğen nane.
Yoğurt ve mevsim yeşillikli.
<laughs>
Hayır, fesleğen nane değil bak. Mevsim yeşillikli bir cipsim var burada.
Mevsim yeşilliği olduğu için bunu düşündü. Sağlıklı olsun diye.
Ondan hani biraz böyle baharat katalım dedik işin içine. Aynı şekilde bir tane de baharatlı.
Baharat ve biber yiyin dedi. Diyetisyen kesinlikle biber yiyin dedi.
Biber olmazsa olmaz.
Biz de cips taco aldık. Biber olduğu için. Şuradaki biber detayından dolayı.
Ee, sonrasında dedim ki hani Hindistan cevizi olmazsa olmaz.
Hindistan cevizi evet. Sağlıklı olduğu için.
Kesinlikle Hindistan cevizi olmazsa olmaz. Sonra dedim ki neden beyaz peynir olmasın? Bir tane çizivi çalayım dedim. Peynir kreması.
<laughs> Peynir detayı.
Sonra dedim ki e, böyle çok sağlıklı olması yeterli değil. Hani insanın biraz çikolataya ihtiyacı var.
Evet.
Gittim bir tane Nesquik'in üçlü çikolatasını aldım.
Evet. Bak ama bunu neden aldı bak. Çünkü mısır gevreği ye dedi diyetisyen.
Aynen öyle.
Mısır gevreği olan bir çikolata.
Olmasın içinde.
Evet. Bu da diyet olduğu için hemen burçak alınmış.
Hemen şöyle. Burada olmaz.
<laughs>
Başka bir şey yok herhalde. Bir de işte yanına artık daha biraz biraz daha artık normal beslenelim diye et döner aldık.
Evet. <laughs>
Hepsini birlikte karıştırıp yarın zehirleneceğiz.
Ay bu ne? Bu ne?
Gizli tarif söyleyemeyiz.
Aa bu ne?
Yufkalardan taco tarzında bir şey.
Aa.
Köfteli tavuk soteli.
Arkadaşlar bu, bu farklı bir detay.
Böyle. Bakalım inşallah güzel olur.
<laughs> Bu yasak sanırım. Tarifi verilmiyor.
Ve en önemli şeyimiz lavaş.
Yasak. Evet. Yaşasın. Açım. Oğuzhan'ın gelmesi lazım.
Gelmesi de gidiyoruz önemli.
<laughs> O zaman ben bir üstümü değiştireyim. Kendime Şunlara bakın. Tam bir diyet menüsü. <laughs> Ama şu ne bilmiyorum. Bunu yedikten sonra söylerim size. Bilmiyorum ne olduğunu. Şurada dönerimiz var. Şimdi herkes kendine döner yapacak. Bir deneyelim. Tamam, aynı anda sen de dene. Birlikte deneyeceğiz. Bunun üzerine ketçap sıksam biraz nasıl olur?
Olabilir.
Bence olur.
Daha hiç, hiç, hiç denemedik.
Sık o zaman, öyle deneyelim.
Dur bakalım.
Ama benim favorim tavuklu olan.
Sen hiç denemedin mi?
Tavuklu olan bence daha güzel.
Yok ben yedim de.
Hiç denememiş gibi bir de diyor ki <laughs> nasıl olur acaba?
Bakayım mı?
Dur şimdilik.
Teşekkür ederim. Ben bana verme.
Hmm.
Nasıl?
Tavuklu daha güzel bence.
Hmm. Güzelmiş. Bu ne?
Bu mu?
Yufka.
İç Anadolu takosu.
Ev usulü taco.
<laughs>
Hmm. Çok güzel.
Nereye ya? Allah aşkına kime oğlum ya? Kime ya?
Günaydın. <laughs> Bugün yine güzel güneşli ve serin bir havaya uyandık. O yüzden yine böyle enerjim yüksek. Şimdi oturacağım bir kafeye, ilanlarım var. Yeni çok güzel yerler gireceğim ilana. O işlerimi hallettikten sonra çok fazla işim yok. Akşam yer gösterme işini çok yanlış bir saatte yaptım.
İşlerim var.
Bulunduğumuz yer bakanlıkların yanı ve hastanenin yanında olduğu için tam öğle vaktinde gittim.
Yan olduğu
Alışveriş yaptım. <laughs> Tam on beş dakika sıra bekledim ya gerçekten. Kendim bir daha asla öğlen markete gitmem.
geldim.
Aşırı yoruldum ve tam öğle yemeği vaktim. Hatta bir on dakika geçti. Hemen acilinden kendime bir öğle yemeği hazırlayacağım. Bugün ne oldu size anlatmadım.
Hazırlayacağım.
<laughs> Ben en son markette alışveriş yapıyordum ya, hatta size de video çektim. Markette alışveriş yaptım. Daha sonra eve geldim. Hatta tekrar size video çektim. Ee, ne yaptım? İşte yemek hazırlıyordum. Yemeği hazırladım falan, tam oturacağım. Sonra yemek yerken ben genelde hep bilgisayardan bir şeyler izliyorum. Bilgisayara bakayım dedim.
Bakıyorum odamda bilgisayar yok. Mutfağa gidiyorum, mutfakta yok. Salona gidiyorum, salonda yok. Ne oldu, bilgisayar nerede falan düşünüyorum ya diyorum acaba diyorum balkona mı koydum <laughs> falan. Çünkü kapıyı açmıştım, balkonun kapısını. Ondan sonra baktım hiçbir yerde yok. Sonra aklıma geldi ki dedim ben markette kasada çantamın içerisinden cüzdanı çıkartayım diye bilgisayarı koymuştum. Ee, direkt kasanın yanında böyle e, içecekler vardı. İçecek reyonunun üstüne koymuştum. Dedim ben unuttum bilgisayarı. Çünkü size baktım, ondan sonra videoya baktım. Dedim vlog falan çekmişim. Elimde kocaman bilgisayarım vardı. Hatta en son eve gelirken çektiğim vlogda yok bilgisayar. Dedim ben kesin kaybettim. Kesin oradan birisi de almıştır. Çünkü üzerinden e, bir kırk dakika, bir saat kesin geçti yani. Sonra dedim baba ne yapayım işte baksak mı? Ondan sonra babam hemen dedi ki dur ben markete gideyim dedi. Ben de o arada marketi arıyorum. Telefondan arayayım en azından oraya gidene kadar da e, belki bulunursa bir yere ayırsınlar diye. Marketi aradım, dedi ki burada hiç bilgisayar yok, bakıyorum dedi. Şu an bilgisayar falan yok dedi. Ben dedim kesin çalındı. Gitti bilgisayar. Dedim e, peki dedim hani marketinizde kamera var mı? Ona göre gelip kaydını alayım dedim. Gelip müdürümüzle görüşebilirsiniz dedi. Tamam dedim, böyle çantamı falan aldım sonra. Evden, hemen evden çıkacağım. Sonra babam aradı, dedi ki İlkay dedi bu siyah olan çanta değil mi? Bilgisayar kılıflı çanta. Evet dedim baba o. Dedi burada dedi. Marketteki çalışan bile görememiş çünkü bilgisayarımın üstüne bir şey koymuşlar. Ondan sonra kimse gelip geçerken görememiş. Bir eşya bir şey konmuş bilgisayarın üstüne. O yüzden üstü kapalıymış ve de kimse görmemiş. Babam gittiğinde aldı bilgisayarı geldi ya. Gerçekten dedim ki yani böyle bir <laughs> helal parayla kazanıp aldım o bilgisayarı dedim yani. Gerçekten öyle bir an yaşadık. Çok garipti ya. Uzun zamandır böyle bir şey kaybedip bir şey unutmamıştım. Nasıl böyle dalgınlığıma geldiyse artık. Neyse çok şükür <laughs> bir şey olmadan bilgisayara kavuştum. Ya gerçekten nasıl unuttuğumu bilmiyorum. Şok oldum ya böyle. Bir de garip. Markette aradım adamı. Adam diyor ki burada hiçbir şey yok diyor. Bakıyor kendisi yani. Olduğu yeri direkt tarif ettim. Söyledim dedim burada bıraktım. Bakıyorum ben diyor bakıyorum burada hiçbir şey yok diyor. Dedi ondan sonra aradan iki dakika geçmedi babam aradı dedi bir şey koymuşlar üstüne gözükmüyor bile dedi. Vallahi Allah korumuş bence gerçekten. Yani öyle bir durum yaşadık. Bunu sizinle de paylaşayım dedim. Ya az önce çok güzel bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Benim en sevdiğim şey nedir? En sevdiğim, en en sevdiğim şey nedir? Galatasaray.
<laughs> Yani belki son dört beş maçtır İstanbul'a gidemiyordum. Çünkü son maçlarda biliyorsunuz bilet bulmak çok zor. O yüzden e, maçlara maalesef gidemiyordum. Güzel stat vlogları çıkartamıyordum. Bu durumdan dolayı üzülüyordum açıkçası. Daha sonra da ya şöyle aslında bilet bulunabiliyor ama gidip de örneğin altı yüz liraya, yedi yüz liraya satılan bilete üç bin lira vermek yazık, günah yani. Çünkü ben e, Ankara'dan gittiğim için o maçlara hem buradan ulaşım masrafım, otel masrafım, <laughs> maç masrafım derken gerçekten aslında benim belki yurt dışı parasına, yani bir yurt dışı tatili parasına geliyor yani. Bir yandan telefonum çaldı.
Konuşurken
O yüzden sohbet yarıda kesildi. Tam nerede kalmıştım? Ha, evet. E, maç masrafı çok pahalıya geliyor bu sefer bilet çok pahalı olunca. Ya kaç gündür diyorum ki Allah'ım şu Karagümrük Galatasaray maçına bir, bir şey olsa da denk gelse de bilet bulabilsek gitsem diyordum. Bugün rastgele şöyle bir şeye girdim. Paso'dan alıyorsunuz biliyorsunuz. Passolig'ten artık biletler alınıyor. Yıllardır artık, artık demeyeyim. E, girdim. Bir baktım bir dakika önce, hatta belki saniyeler önce bilet açılmış. <laughs> Karagümrük maçında bilet buldum inşallah. Pazar günü yola çıkıyorum. Pazar günü inşallah inşallah hayırlısıyla Galatasaray maçında olacağım. Ama Galatasaray stadında olmayacak. Bu sefer deplasmana gidiyoruz. Güzel bir vlog çıkartacağım size. Stat vlogları, stat vloglarını özleyenlere güzel bir haber vereyim buradan. Ee, inşallah şöyle olur. Cumartesi gününe yine uzun bir video yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Yetiştiremezsem de pazar akşamı, pazartesi sabahı erkenden stat vlogu gelecek. Çok mutluyum. Çok. Yani seyahat vloglarımı çok seviyorum. Tatile gitmeyi çok seviyorum. Ama benim için yeri ayrı olan, en severek böyle gerçekten içten mutlulukla, o aşkla yaptığım videolarım Galatasaray'la ilgili videolarım. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Şu anda da bu videoyu izleyenler, günlük vlogun içerisinde videoyu izleyen Galatasaraylılar ya da Fenerbahçeli, hangi takımlıysanız yorumlara bir kalplerle belli edin bakalım. Bakalım kim daha, hangimiz daha kalabalığız? Galatasaraylılar mı daha çok izliyor? Fenerliler mi? Beşiktaşlılar mı? Trabzonsporlular mı? Yoksa Göztepe sporlular mı? O yüzden yorumlara bir yazın Galatasaraylılar, yüklenin. Sarı kırmızı kalpler yapın. <laughs> Saat, bugün saat altı buçuk gibi yer gösterimim var. O yüzden yemeği erken yiyip çıkacağım evden.
Bugün kahvemi de çok erken içmiştim. Aslında canım güzel bir Türk kahvesi istiyor. Günde iki kez böyle Türk kahvesine o kadar alışmışım ki <laughs> yani yapmayınca bu sefer midem ağrıyor. Yani o saatte Türk kahvesini istiyor artık canım. Tam da benim öğle vakitlerimde, diyet listemde benim ara öğünlerim, diyet listemde ara öğünlerimin hepsine ben Türk kahvesi yazdırdım. Örneğin sabah kahvaltı yapıyorum. Daha sonra saat on iki buçuk gibi yediğim yemekle arasında bir Türk kahvem var. <laughs> Mesela öğlen yemeğimle akşam yemeğimin de arasında saat üç buçuk gibi bir Türk kahvem yine var. O yüzden şimdi gideceğim, Türk kahvesi yapacağım. Hangi fincanla içsem? <laughs> Şöyle bir bakayım. Şunu aldım. Of, aslında büyük double yapsam ama bitiremem. O yüzden şu küçük leoparı alacağım. Şöyle. Ve bir tane <laughs> mac and cheese gelmiş. Demek ki Simay bunu istiyor. <laughs> Bunu çünkü Simay'dan başka alan yok evet. Aşırı seviyor Simay. Gerçekten de güzel oluyor. Knorr'unki de güzel oluyor. Bir de Oba'nın mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam File Market'te satılan çok güzel oluyor. Simoş yaparsın, yeriz artık. <laughs> Kahvemi koydum şu güzel köşeye. <laughs> Hemen şunu da çektim şöyle koltuğun önüne. Ayaklarımı uzatıp güzel bir kahve içeceğim şimdi. Eve geldim şimdi. Saçımı da şöyle güzelce tepeden topladım. En rahat olduğum vakit için makyajımı temizleyeceğim. Rahat rahat oturup hemen videoyu editleyeceğim ve yarın yayınlamış olurum. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İnşallah bir sonraki vlogda artık seyahat dolu olacak. Çünkü cuma günü bir yere gidiyorum. Geri döneceğim. Pazar günü bir yere gidiyorum. Bir sonraki vlogumu kaçırmayın. Hoşça kalın.